Gecenin Prusa Cup gecenin maçında İldem Petrol Alsenal karşı karşıya gelecek. Samet, senle başlayalım, ne demek istersin?
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. İki takıma da başarılar. Oynamayı sevdiğimiz bir rakiple, saygı duyduğumuz bir rakiple oynuyoruz. Bizim için her rakip değerli. Alsenal başkadır ama başkanlarından dolayı, oyuncularından dolayı. Tekrardan herkese kolay gelsin. Güzel bir maç olsun diyorum. Başkanıma sözü bırakayım.
Abi zaten şu an oynayacağımız takım İldem Petrol. Yani gayet sevdiğimiz bir takım. Gayet de keyifli maçlarımız oldu. İki maçımız oldu. Gayet de keyifli maçtı. Bu maçın zaten öyle olacağını ben temenni ediyorum. Rakip takıma başarılar diyorum abi. Kendi takımıma da başarılar diyorum. Ne diyelim, kazasız belasız güzel bir maç izleyelim.
İki takıma da biz başarılar diliyoruz.
Eyvallah.
Bravo. Bir daha, bir daha. Hey. Bravo. Evet, arkandayım kanka, setteyim. Bravo. Bravo Aga. Evet. Evet. Bir daha, bize düşer. Gel bir Varım kanka, gel. Gel. Bravo benden. Evet,
Merkez şutun da var.
Bravo Gürcan, bravo, devam et. Bravo. Orta boş.
Hey.
Sersen devam et.
Volkan abi. Sağ bak sağ. Hey hey. Bir daha, bir daha. Dene be. Çok rahat. Sakin, sakin. Çık üstüne, çık üstüne. Gel. Şimdi. Çık öne, çık öne. Düşme, düşme. Hey. Kimse yok. Git.
Merkez.
Bravo. Arkanda adam saklanıyor be. Çek abi boş çek.
Bir tane önünde bir tane merkez var. Kısa kısa merkez. Gürcan aldı. Gürcan aldı.
Emrah. Hayır, öyle bir şey yok. Volkan girdi. Alper öyle bir şey yok.
Sakin.
Sakin, sakin. Hoca, hoca, hoca.
Sakin, Orhan boş. Kapalıya, kapalıya.
Bir tık geri gel, tamam. Güzel.
Rahatsın aga, arkana bak.
Hey, hey. Geldi. Bravo. Vur istersen. Yusuf ileri gir Yusuf. Rahat.
Dışarıya çıkartacağım.
Bir senin abi. Böyle kal. Merkez oyna. Çizgiye basma gülüm. Merkez oyna gel. Alper sen basıyorsun.
Sür gel, sür gel, sür gel.
Merkez şimdi. Oyna. Kaldır. Çok rahat. Şimdi.
Pardon. Hoca.
Bizim. Bravo. Git ileri.
Kaleci alır kadar oraya kadar atar. Sen de.
Gel. Sene döndük, devam ediyoruz. Çok rahatsın. Bravo Alper, rahat. Bravo Gönül, bir daha. Bravo, oyna. Dışta var, dışta var. Gol olur. Aferin. Aferin çocuk, bravo. Hadi. Yok, böyle kaldık, böyle kaldık. Öndesin Beko. Böyle kaldık.
Gel. Dönmüyor. Bravo, bravo.
Aferin Alperen. Alper. Alperen bir daha.
Sakin. Rahat olsun Okan'a. Evet, ben de geldim. Sakin. Kim istiyor?
Oynadık, oynadık, avantaj, avantaj.
Bravo. Evet, bir daha yaparsın.
Böyle kaldık. Akıllı böyle kaldık. Merkeze geldim. Merkeze geldim.
Git.
Alper. Alper. Sakin, sakin. Tamam, kal böyle. Böyle kal. Tek önünde kal oğlum. Kal böyle.
Bravo.
Bravo. İyi koşu Beko. Akıl önünde kaldım kardeşim. Acele etme, ben de. Beko indi. Aldım verdim. Şut.
Hey.
Kaldık. Apo ikiye ikisin kaldın akıllı. Akıllı. Şutu var akıllı.
Geliyorum hadi. Çık şöyle rahatsın gel. Soldan da devam et. Evet, bir daha geliyor. Bravo dostum. Sağ serbest.
Çıkarsa bir şey olur. Arkada gol var. Arkaya bak arkaya. Bravo.
Bravo.
Gel gel gel. Güzel. Yaptın. Alperen biraz merkez kalsın. Solda merkez kal, baskı var burada. Çıkartma, aferin, dışarıda var. Şut da var. Dış var.
Dönmüyor. Harikasın.
Bravo, iyi müdahale.
Oyna. Oyna.
Bravo. Kaldık böyle, koru. Merkezi koru. Kale, kale. Hayır, biz adamı hocam diyoruz diye. Hakem ödemedi.
Pardon abi.
Estağfurullah. Çık çık çık. Hareket. Bravo be! Bravo be! Gel biraz omuz yapalım. Ben de. Götür! Götür! Bravo, bravo yürü.
Sakinsin.
Merkez var aynı yer.
Evet, evet, ben de
Aa, merkeze dön. At bas çizgi. Çok acil he.
Önünde kaldım Gürcan sağ ayağı. Çok rahat abi. Geldi. Merkez var. Çok rahat, çok rahat.
Deniz abi ya.
Aynı yer, aynı yer, aynı yer. O da iyi, o da iyi.
Evet. Evet.
Bir daha, topu bir daha. İyi,
Güzel, iyi güzel. Bravo.
Aşağısı var. Apo. Sabit kal, sabit kal.
Sabit var ya.
Sakin.
Atlama, atlama.
Yok ha.
Atlamıyorum abi.
Atlıyor ama bak neredeyiz? Bak arkaya gitti adam.
Yok ses etme gel.
Geride var, geride var. Hey, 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 hey. Aldın rahat. Ben de. Hayda. Pardon.
Dönmüyor.
Ben de. Al.
Açtı.
Kale de var, ben de varım. Yürüyerek, yürüyerek. Bir daha almayacağım.
Merkezde kimse yok. Hey.
Merkez. Şimdi. Aa, Gürcan pardon Gürcan. Haydi orada, orada. Gürcan pardon Gürcan. Bak kapat. Gel. Merkeze geldim.
Evet.
Apo önünde kaldın oğlum eksiyiz. Önünde kaldın eksiyiz. Önünde kaldın akıllı. Git Okan, Okan git. Senin öne gel.
Gel abi.
Apo arayı bırak senin öne gel. Aferin çocuğum.
Sağ sağ.
Bravo, bravo. Bravo, iyi oluyor olsun. Ben yapayım orada çıkarken normal.
Rahat artık. Rahat. Apo da var. Bak çizgiye bak. Çizgiye bak. Tamam mı?
Aferin, aferin.
Ben de arkanda bak.
Uzaklaşmanın yetişiyor soluna olsun.
Bravo. Sakin.
Abi elle dokunmadı be. Gel, gel. Hey, hey, dışarı, dışarı.
Gel.
Sen de. Ortak top dikkat et. Haydi dön.
Harika, harika, harika.
Hadi. Kalenin içine doğru. Kalenin içine doğru. Hadi. Sen de.
Buyurun. Geldi.
Sakin. Oyna, oyna, düz oyna. Orta, orta gel, orta gel.
Bas bakayım biraz gel. Hadi be. Merkez.
Hadi oyna buraya.
Alperen çık. Alperen merkeze çık.
Ben de.
Geldi ama.
Sakin.
Kale.
Geldi. Harikasın. Kale.
Gel.
Evet. Bravo. Git git git. Ben de. Rahatsın. Kimse yok yok.
Çok iyi, çok iyi. Koş.
Yusuf ileri kaç Yusuf sen. Git topa topa git topa git. Ama gitmiyoruz ki böyle olmaz ki. Üçüncü Alper arkanda da. Git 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 çizgiye. Geldi geldi.
Aferin Beko. Gel gel gel.
Arkanda. Bravo.
Sağ ayağım olsa yürümeye kullanıyorum. Böyle kaldık.
Dönme.
Ben de döndüm önümde.
Bravo. Abi 5 mi 6 mı?
5 6.
6 2. Çıkarma çıkarma. Gel gel gel. Geldi geldi.
Beko Beko. Sağ bende.
Bravo oğlum.
Sakin.
Dönme. Yusuf da. Yapıştır ona. Bekleme vur.
Mert yeme Mert.
Yanında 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 yanında. Soldan geldi, soldan geldi.
Vur bana şimdi.
Geldi Yusuf.
Beko gel.
Kimse yok.
Sen de yap.
Sakin çık. Bravo amca.
Abi ona gidersen dokunma. Çok rahat geldi artık.
Dokunsaymış. Geldim geldim.
Hayır yakın.
Yakın mı?
Yoksa uzun uzun.
Uzun mu?
Gel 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 gel.
Ay be. Bravo Berkan, bravo.
Bravo Beko.
Oğlum açılmadan bak adam yavaş yavaş pas atıyorum. Sol sol tut lan. Sol arka biraz.
Bravo Ferro.
Devam aynı şekilde devam. Geldim. Geldim. Gelince gelince. Fatih gel Fatih. Fatih.
Gel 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 atamaz gel.
Bunu açacak.
Bize. Bana bak Apo. Nabız yükseltelim biraz, tamam mı? Üşüdük. Biraz nabız yükseltelim Apo. Biraz hızlan. Tamam. Haydi.
Haydi bakalım haydi.
Haydi Apo. Biraz nabız yükselt. Çık. Çık şimdi çık. Oha!
Kale seni bekliyorum.
Tamam hocam.
Tamam yapıştır.
Vur. Tamam arkanda.
Şut. Evet, ikili mücadele. Evet. Oldu.
Öyle arkada geliyor.
Dokan sakin, bekle oğlum. Bekle oğlum. Fatih. Dokan. Fatih git vur. Vur. Tamam. Uzun yap. Git git. Uzun yap.
Abi arkana doğru
Bir dakika. Bir dakika. Yusuf biraz vur.
Kanka açma ya. Bravo.
Ferhat da geliyor.
Ferhat var. Evet Ferhat bir daha geldi yere. Bravo güzeldi. Çok iyiydi be. Bravo Ferhat.
Ferhat aferin lan, çok güzel. Bravo. Bravo vallahi bravo. Bak ciddi, tamam mı? Ciddi. Ekstra yok, ciddi, akıllı. Kendiniz de koruyun, rakibi de. Ya ya sikeyim ya.
Fatih abi geldi geldi şimdi bitir bitir. Bravo abi bravo.
Şutu var.
Orta ortaya boş ver.
Geç araya araya geç.
Vur. Çık üstüne.
Hayır çık vur işte. Geliyor.
Çık vur ya.
Bravo. Güzel gol.
Ben boşuna baktım vur işte ya.
Ortaya. Bravo Mertcan.
Bir tane var.
Bak yaptım.
Bir tane merkez var. Çek vur.
Adam vursa iyiydi be.
Şimdi araya.
Biraz içeri doğru. Biraz içeri doğru. Niye gittin?
Aman böyle. Ben kaçar Bekliyorum ya.
Ben ya.
Abi yeni kaleci ha nerede?
Beko. Ya ben gideyim ya sen. Git.
Ahmet abi nerede? Ahmet abi nerede?
Vur.
Hayır önünde mi? Kaleci nerede? Adam kaleye geçiyor.
Bravo.
Hocam.
Hocam
Adamlar çok kötü geliyor bak.
Kapat orayı kapat.
Hayır. Hayır.
Sakin.
Çık çık çık.
Hoca orada var mı? Görmediğimiz
Fatih abi. Gir Okan.
Bak araya bak, Ferhat burada. Evet, gel gel.
Sağdan kaçtım. Merkez var bir daha. Yok abi orta açtım ben.
Uzatmalar oynuyor. Oyna karnına değdi.
Git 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 git. Oyna.
Ne yapıyorsun? Top burada lan. Vur kaleye bari.
Sağ sağ lan sağ.
Bravo.
Bravo Alperen be. Sakin. Ne? Sen ne yapıyorsun?
Başla başla. Evet, rahat. Yoksa ben de varım.
Aziz abi rahatsın, geliyor ama. Geliyor.
Oyna. Geldi.
Ben gideyim abi artık.
Prusa Cup gecenin maçında İldem Petrol Alsenal karşı karşıya geldi. Samet, güzel bir galibiyet aldınız. Ne demek istiyorsun?
Abi çeyrek finaldeyiz. Zaten en başında Tayfun abi de çok iyi biliyor. Şampiyon olacağımızı söylemiştik. Kendisi inanmasa da. Bursa Kupası'nda. O Prusa Cup'ta <laughs> iddia ediyor ama ona buradan selam olsun. Abi diğer takımlara da rakiplere de başarılar diliyoruz. İnşallah çeyrek finalde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.